Arkadaşlar merhaba. Bugün 6 Aralık Cuma. Hepinize iyi akşamlar. Şimdi sizlerle bir bedelli sermaye artırımı haberini paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Haber arkadaşlar, Kuron Teknoloji AŞ'nin bedelli sermaye artırımı ile ilgili yönetim kurulu karar almış. Burada rüçhan hakkı kullanım oranı %100. Rüçhan hakkı kullanım tutarı da 85 milyon 611 bin TL. Mevcut sermayesi şirketin 85 milyon 611 bin TL'den 171 milyon 222 bin TL'ye çıkacak arkadaşlar. Satılamayan payların taahhüdüne ilişkin açıklamada satılamayan paylara yönelik bir taahhüt bulunmamaktadır denmiş arkadaşlar. Yani bundan sonraki süreçte kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek arkadaşlar. Kuron Teknoloji bedelli sermaye artırım kararı aldı. Bir bakalım Kuront bugün nasıl fiyatlanmış? Kuront hissesi bugün fiyatına bir bakalım. Evet, hisse bugün 23 TL 30 kuruştan %2.3 yükselişte fiyatlanmış arkadaşlar. Yani Golden Cross da olacak gibi gözüküyor. Mavi yeşil yukarı geçecek gibi gözüküyor. Yani Golden Cross'a ramak kalmış. Geçmişte Golden Cross olduğu yerlere bir bakalım. Mesela şurada Golden Cross oluyor. Hisse 2 TL'den 2.2 TL'den 23'lere kadar çıkmış. Sonra şurada Golden Cross olmuş. Golden Cross olduktan sonra 15 TL hisseyi düşürmüşler, çıkarmışlar, düşürmüşler, çıkarmışlar, düşürmüşler ama ondan sonra bir yükselmiş. Hisse 30'ları görmüş ama ne kadar süre? Bir bakalım. Şuradan itibaren geçen 175 gün %91 yükselmiş. Yine Golden Cross'a ramak kaldı. Yani bekletebiliyor, düşebiliyor, çıkabiliyor ama Golden Cross'tan sonra görünüm pozitif oluyor genelde. Yani şöyle 140 gün çıkmış düşmüş, çıkmış düşmüş ama sonra yönünü yukarı çevirmiş arkadaşlar. Böyle bir durum var. Kuron Telekomünikasyon Hizmetleri AŞ'nin bedelli sermaye artırım kararını sizlerle paylaşmak istedim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Kalın sağlıcakla.